Bazı bankalar bireysel emeklilik hesabı olan vatandaşlara ucuz faizli kredi vereceğini duyurdu. Sistem nasıl işleyecek? Kredi şartları ne olacak? A Haber muhabiri Kübra Kılıç konuğuyla bu gelişmenin ayrıntılarını konuşuyor.
Bireysel emeklilik sistemi yani BES birikimiyle kredi alma dönemi 3 Haziran döneminde başlamıştı. Şu an için hizmet veren yalnızca 4 banka var. Hizmet şartları neler? Başvurular nasıl olacak? Konuyla alakalı bir konu bizlerle olacak. Emin Yılmaz bizlerle, mali müşavir, kendisinden detayları alacağız. Efendim hoş geldiniz öncelikle.
Teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz.
Bu sistem nasıl işleyecek öncelikle?
Evet, BES dediğimiz bireysel emeklilik sistemi, bunun belli şartları var. İsterseniz tahtada birlikte ilerleyelim. Bakıldığı zaman bireysel emeklilik sisteminde kaldığınız zaman siz sistemin içerisinde 10 yıl kalıyorsunuz ve 56 yaşına geldiğinizde emekli olabiliyorsunuz. Bunun yürürlük tarihi 1 Ocak 2008'den bu tarafa hayatımızda ve işçilerin brüt ücretinden %3 oranında prim kesintisi şeklinde bir havuzda biriktiriliyor. Yasadan kaynaklı bir zorunluluk var. İşverenlerimiz için 5 işçi ve üzerinde çalışanlar 2019 tarihinden bu tarafa BES üzerinden kesinti yapılması zaruri. Yapılmadığı zaman idari para cezası var. Şu an gündemde olan 3.6.2024 tarihinde BES'te bir yönetmelik değişikliği oldu. BES birikimlerinizi teminat olarak gösterdiğiniz zaman ihtiyaç veya tüketici kredisi çekebiliyorsunuz. Bunun bazı avantajları var. Bakıldığı zaman daha uygun şartlarda olduğu için aynı şekilde faiz oranları biraz daha düşük kalmış oluyor. BES'te hesapta kalmaya devam edilecek. Bunu teminat olarak verilecek ve oradaki paranız finansal enstrümanlar vasıtasıyla büyümeye devam edecek ve buradaki kazanılmış hakları saklı olarak kalacağını söyleyebiliriz. Şu an uygulamada 4 tane banka yürürlükte ama ilerleyen dönemde bütün bankaların buna geçişi muhtemel olarak görüyorum. Peki buradaki sistem nasıl ilerliyor? Sistem alacağın devri sözleşmesi yapılıyor BES sahibiyle banka arasında. Borç bittiği takdirde de buradaki alacağın devri sözleşmesi iptal oluyor. BES birikimleri talep edilen kredinin 1.2 katı olması gerekli. Bununla ilgili örnekleyerek anlatacak olursak siz 100.000 TL'lik bir kredi çekmek istiyorsanız muhtemel olarak 120.000 TL BES birikiminizin olması lazım. Peki burada en üst bir rakam var mı kredi çekmede? Bazı bankalar bununla ilgili 2 milyona kadar kredi imkanının mevcut olduğunu gösteriyor. Yasal olarak yönetmeliği incelediğimiz takdirde de burada Vade olarak belli sınırlama gelmiş. Onunla ilgili de 50.000 TL'ye kadar 36 ay, 50.000 TL ile 100.000 TL arasında olanlarda 24 ay, 100.000 TL ve üzerinde olanlarda 12 ay. Ha, cep telefonu alımıyla ilgili de yine burada bir düzenleme var. Onunla ilgili 12.000 TL'nin altında olanlarda 12 ay sınırlama var. 12.000 TL üzerinde olanlarda da 3 aylık bir sınırlama getirilmiş oldu. Ha, burada bir örnek ödeme planı hazırladık. Buradaki ödeme planında da özellikle siz BES üzerinden teminatlı gösterdiğiniz zaman sigorta poliçesi kesiliyor. Buradaki sigortalı olduğunuz zaman farklı uygulama, sigortasız olduğu zaman da farklı uygulama var. 100 bin liralık bir kredi tutarı var. Sigortalı olarak çekildiği takdirde 24 ay vadede %4.11 aylık faiz üzerinden taksit olarak da 7.491 lira, sigorta maliyeti de 3.268 lira. Yıllık maliyete bakıldığı zaman %88.24. Eğer sigortasız olarak buradaki teminatlı kredi çekildiği zaman yine aynı şartlarda 100.000 TL 24 ay %6.11, ha diğerinde 4.11'di. Burada yaklaşık 2 puan daha yüksek. Taksit sayısı da 7.491 liradan 9.453 liraya çıkıyor ve yıllık maliyeti de %152.45'e denk geliyor. Ha, bunu parasal olarak ifade edecek olursak siz sigortalı olarak çektiğiniz zaman maliyeti 179.784 lira. Sigortalı olarak çekildiği zaman da 226.872 lira maliyeti olduğunu gözlemleyebiliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz kıymetli bilgilerden dolayı. Eğer bireysel emeklilik sisteminde birikmiş paranız varsa bununla birlikte şu an için 4 bankadan kredi çekebiliyorsunuz. Emin Yılmaz da bizler için aktardı diyelim ve buradan sözü tekrar merkeze bırakalım.